Şu YouTube videosunu başlattık. Tamamdır. Şimdi hocam buradan nerede o mağaza kartı? Mağaza kartı nerede? Ha, tamamdır. Aldık. Ee, bunun hepsini alalım. Hepsini alalım hocam. Oy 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 oy. Tamam, güzel. Şuradan bir sekiz tane alıyorum. Aldım. Güzel güzel açacağımız şey var. Çok şey var hocam. He, hemen şu ikisini bir açıyorum. Bekçi köpeği geç. Geç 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 geç. Ha, şey yapmayacağım böyle. Yok onun için, bunun için, şunun için. Ee, şunları açalım önce. Ee, bunları birazcık şey yapacağımızı açacağım. Hemen. Zınk. Ananı avradını. Okey. Küre açımlarına geldi. Senin için açıyorum kardeşim benim. Şey, hadi Lodos'cum. Allah belanı vermesin. Fosil ya. Çöp seni ya. Kuzey için açalım şimdi bunu. Zınk. Abi çok şeysiniz, kötüsünüz ya. Kötüsünüz ya bu arada. Zınk. Bu ne abi? Demir pul ne? Demir pul bana ne? Barus. Hmm. Tamam lan, senin için bir tane daha açıyorum Bello dostum. Zınk. Paramı geri istiyorum. <laughs> Kuzeycim bu senin için. Abi çok kötü kostümler ya. La bu ne? Abi ne varsa bende var. Bak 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 bak. Bak ne varsa bende var. Bu bak, bunu da kendim için açıyorum lan. Tamam, en azından şey var burada, destansı. Lodos'u açıyorum şimdi kardeşim benim. La Kuzey'i açıyorum. Zınk. Aa, bir jin oynadım. Bir jin oynadım bu arada, geldi jin. Hani jin oynadım, yaz kenara jin oynanacak diye. Abi bunu kendim için açıyorum. Benim şansımı açıyorum bunu. Zınk. Şansım. Lodos için açıyorum bunu. Hadi Lodos'um. Allah belanı vermesin. Kuzeycim. Yap bir şey. Bir kırmızı bir kostüm istiyorum ya. Sol kostüm. Bu ne oğlum ya? Ya ben na ama ben şey yapmıyorum ki, Seraphine oynamıyorum ki ya. Ya sevinsem mi üzülsem mi oğlum?
Ulan iyi girl olacağız ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Seraphine oynuyorum. <laughs> Çok kötü ya. Çok kötü ya. Tutacak var. Tutacak. Ulan bir tane şey yapma gelmedi bu arada ya. Tutacak. Bir tane gelmedi ya. Ee, bundan kırmızı kostüm gelirse şey alırım. Bak like alırım bu arada. Zınk. Ulan like da alamadık. Ama şimdi iki tane mavi bir şey yapar. Bir kırmızı eder. O yüzden o yüzden şey yaptım. Like aldım bu arada. Şunlara da kostüm alalım. Şey. Ha, kostüm alalım şunlara da. Açtım gitti. Kim? Sole kostüm geldi be. Sole kostüm işte. Solde hiç şeyim yok yoktu ya kostümüm. Hani böyle en boktan olanı geldi ama. YouTube like at. Allah belanı versin. Ya şu şey istiyorum ya, porselen istiyorum. O var ya porselen şey ya. Sol. Ver onu. Var bu bende. İyi güzel. Ama yok bu bende. Diğer şeyde var. Çarda var. Tamam, diğer çar, diğer çar. Tamam şimdi. Şimdi şun. Aa, bu direkt kalıcı gel. Mevcut mu? Oğlum bende varmış ya bu zaten. Abi şansım. <laughs> Bende bu varmış ya. Neyse. Hayır, birleştirmem, ayrıştıracağım bunu. Oğlum bin altı yüz yetmiş beş şey veriyor. Öyle bir şey yapmam abi. Ben buna şey yapacağım bak, ayrıştıracağım, hayır. Şimdi şunu bir açacağız. İyidir kankacığım ya. Şey yapıyoruz böyle, sandık mandık açıyoruz. Şimdi Garen'i açacağız bir kere. Bir Master'ı açacağız hocam. Sonra güzel güzel, Allah bereket versin. Şimdi ben buradan ne oynarım? Ne oynarım? Ne oynarım? Jhin. Bunu açtım bu arada. Jhin. Ama Jhin oynarım. Jhin oynarım. Geç oynamam. Aa, bunu da açacağım da şey yok, dur. Şunları değerine göre bir sıralar mısın hocam? Şunları bozdur ya. Bunlar ne ya?
Şunu da ayrıştır. Şunu da ayrıştır. Ya bu ne gay şeyi Tarik ya. Şunu aç. Tamam. Güzel, güzel. Neler diyor? <laughs> Aa, bunu da açacağım bu arada. Lucian'ı da açacağım. Lucian'ı da açarım. O yüzden K D A All Out Akali. Ben bunu oynamam. Şu ikisini bir bozduralım hemen. Bu ne? Kanlı Ice bir. Bozdur. Şu Mystic Lucian'ı bir açalım. Mystic Lucian hocam. Tamam. Şimdi birleştirme zamanı geldi. Yeniden işle, yeniden işle, yeniden işle. Şimdi aa, dur lan, iki tane şey koyacağım. Dur. Şey, G P. Ha böyle tamam, böyle ortasında da şey var bak. Irelia var. Hadi. Zınk. Ne oy oğlum, ne oy ya. <laughs> Ne oy ya. Savaş güzeli bir şey geliyor ya Poppy. Yeniden işle. Şimdi Shen. Ha, fosil gel. Ha, bir de bu üç tane bok gibi şey yapıyorum bak, kostüm. üç tane bok gibi kostümü koyduk, çevirdik. Bok gibi. Ne oy oğlum, ne oy, her şey oydu. <laughs> Bak bak şaka şu şu karakterin olduğu şeyden bir şey şey yapar mı? Gelir mi ya? Şu kostüme bak. Kırmızı gelsin. Bak <laughs> dur açmadım daha, oy diyor. <laughs> Kırmızı gelsin, şey yapıyorum. Çekiliş yapıyorum. Gelmedi. Mesela şu, şu, şu. Bunları oynamam. Oo, Zınk. Ornn oynayacağız herhalde bu gidişle. Ve bu kadardı. Ha, ne çıktı? Ne çıktı şimdi bize kostümlerden? Ornn, Zek, Mordekaiser, Poppy. Bu ne ya? Solo tank mı oynayacağım ben ya? Mystic Lucian, D V G Jhin, Yi, Garen. Yok, kötüydü ya. Kötüydü bence. Ben beğenmedim.
Neyse sonraki etkinlikte bir daha açarız. Sonraki etkinlikte bir daha açarız hocam. Yani bu videoyu da şey yaptım, YouTube'a attım. Like atsın tamam mı YouTube'da ya.